Merhaba arkadaşlar, ben spor antrenörü Beyza Vural. Bugün sizlerle her yerde kolaylıkla uygulayabileceğiniz bir kardiyo programı paylaşacağım. Eğer hazırsanız beraber başlayalım. Şimdi olduğumuz yerde yavaş yavaş koşmaya başladık. Evet, şimdi durdum. Boynumu bir sağ bir sol alıyorum. Bir sağa yatırdım, bir sola. Boynumuzun yan taraflarında hafif bir esnemeler olacak. Şimdi omzumuzu öne doğru getirdik. Daire çiziyorum öne getirirken. Arkaya doğru aldım. Evet, çok güzel. Şimdi bacaklarımı yanlara doğru açıyorum iyice. Ellerimi birleştirdim. Öne doğru sırtım paralel olacak şekilde getirdim. Arka bacaklarımdaki açılmayı hissediyor olmam lazım. Şimdi sağa doğru geldim. Sola doğru da geldim. Evet, şimdi kalktım. Bacağımı yarım daire çizerek yana getiriyorum. Evet, bu şekilde getirdim yana, geri yerine koydum. Kaldırıyorum, sağa çevirdim, geri yerine getirdim. Evet, şimdi dizlerimi öne doğru çekiyorum. Bu hareketi yaparken biraz nazik oluyorum. Birdenbire çekip kendimi acıtmıyorum. Evet, ısındık gibi yavaş yavaş. Şimdi hazırsanız egzersizi size göstereceğim. Sonra ben sayacağım ve devam edeceğiz. Ellerimi öne doğru uzattım. Elimi çekip sırtımı arkada birleştiriyorum. Bu hareketi yaparken bir de ufak tekme atıyorum arkaya doğru. Aynen bu şekilde. Eğer ilk başta bu dengeyi sağlayamıyorsanız sadece bununla başlayın. Arkaya ufak tekmelerle, sonra bu hareketle birleştirebilirsiniz. Evet, şimdi ben saymaya başlıyorum. 30 tane yapacağız. Uzattım elleri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi hızlanabiliriz biraz daha. 16 oldu bile. Son 10 tane. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. Şimdi diğer hareketi göstereceğim. Diğer hareketimiz, olduğum yerdeyim. Bir adım sağa attım. Squat'a oturdum. Kalktım. Geri yerime geldim. Sola Gittim. Bir adım attım. Squat'a oturdum. Geldim. Şimdi 12 tane yapacağız bu hareketi. Hazırsanız başlayalım. Attım bir adım sağa. Oturdum. Kalktım 1. Geri geldim yerime. Sola geçtim. 2. Geldim. 3. Geçtim hemen sola. 4. 5. Yarısını tamamladık. Hemen 8'e oturdum. Kalktım. 9. 10. Son 2 tane kaldı. 1 ve 2. Şimdi siz dinlenirken hemen 3. hareketi göstereceğim. 3. harekette bu şekilde diz çekeceğiz beraber. 30 tane yapacağız yine. Sonra 1 dakikalık dinlenme molası vereceğim. Şimdi derin bir nefes al, ver. Hemen başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine zorlanıyorsan sadece bunu yap, sonra bunu ekle. 16, yarısı bitti bile. Son 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2 ve 1 bitti. İlk setimizi böyle tamamladık. Şimdi 1 dakika dinleneceğiz. Nefesimizi toplayacağız. İkinci sete başlayacağız. Aldım nefes, verdim. Omzunu hala esnetebilirsin bu hareketleri yaparken. Kaldır ellerini iyice. Bir sağa götür, bir sola, nefesini toplarken aktif bir şekilde dinlenmiş ol. Şimdi ikinci sete beraber başlayacağız. Ellerimi enseme koydum. Çapraz yapıyorum. Sol dirseğimle sağ dizimi birleştirdim. Hazırsanız hemen başlayalım. Yine 30 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi bir 10 daha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 10 kaldı. Kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son 2 ve 1. Şimdi bu hareketi biraz daha zorlaştırıp içine squat ekleyeceğiz. Siz dinlenin, hemen hareketi göstereyim. Ellerim yine ensede. 1, 2, hop, squat. 1, 2, hop, squat. 12 tane yapacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Ellerimi enseme koydum. 1, 2, squat. 1, 2, squat. 2 oldu. Şu an 3, sağ, sol, squat. 4 oldu bile, dayanın. 5, sağ, sol, 6, sağ, sol, 7, son 5 tane kaldı. 5, evet, sağ, sol, 4, 3 tane kaldı, bitireceğiz. Son 2, evet, son bir tane. Hop ve bitirdik. Şimdi tekrar siz dinleniyorsunuz. Üçüncü hareketim ilk sette yaptığımız gibi öne diz çekiyorum. Bunu yapmadan önce iyice nefesimizi bir topluyoruz. Al derin nefes, ver. Aldım nefesimi. Verdim. Hazırsanız başlıyorum. Çektim dizleri. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi bir 10 daha. Son 10. 4, 5, son 5 kaldı. 3, 2 ve 1. Harikasınız iki seti tamamladıysanız. Derin bir nefes al. Toplayalım. 1 dakika süremiz var. Dinleneceğiz güzelce. Üçüncü sete başlayacağız. Aldım nefes. Verdim. Kaldır tekrar kolları. Sağ, sol, esnet. Omuzları geriye al. Şimdi plank pozisyonuna geliyorum. Ellerimi yere koydum. El bileklerim omzumun bittiği yerde olacak. Bu şekildeyken ya bir sağ bir sol yapabilirsiniz ya da ikisini aynı anda açıp aynı anda kapatabilirsiniz. Hangisi daha rahatsa onu yapacağız. Şimdi başlıyorum. 12 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hızlan biraz. Son 2 ve 1. Geldim ortaya. Dizlerimi çektim. Harikasınız bunu tamamladıysanız. Hemen oturuyorum. Ayaklarımı koydum yere. Topuklarımın üzerindeyim. Bel boşluğuma kadar arkaya verdim kendime. Ellerimi birleştirdim. Burada arka bölgeyi çalıştıracağız. Ellerimi koydum. Bir sağ geldim. Bir sol. Toplamda 20 tane olacak. Biraz daha dinlenelim, sonra başlayalım. Her zaman yaptığımız gibi derin bir nefes. Al burundan. Veriyorsun. Al bir nefes daha, başlayalım. Aldım, veriyorum. Hemen elleri birleştir. Elinde burada bir kırlent, top vesaire alabilirsin. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10. Bir 10 daha. 1, 2, 3, 4, 5. Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Harikasın. Kalktım ayağa. Her setin sonunda yaptığımız gibi bir diz çekme daha yapıyoruz. Sonra güzel bir soğuma egzersizi ve bitireceğiz. Hazırsan hemen başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 daha hızlanabiliriz artık. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir 10 daha ve son 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ellerinize sağlık, harikasınız. Şimdi soğuma egzersizlerine geçiriyorum ve bitiriyorum. Oturdum yere. Ayaklarımı birbirine getirdim. Ufak ufak esnetmeler yapıyorum. Açılalım iyice. Nefes alıp verişini kontrol et yine. Burundan al, ağızdan ver güzelce. Şimdi ayaklarım böyleyken elimi yana koydum. Kaldırdım elimi sağa doğru, esne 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 güzelce yanların açılsın. Bu tarafa aldım, sola doğru esnedim güzelce. Evet, çok güzel. Elimi uzattım. Götür kendini götürebildiğin kadar yere. Evet, sağa götür. Harikasın. Sola da götür. Evet, şimdi güzelce bir nefes al. Ellerine sağlık.